Merhaba gençler ve daima genç kalanlar. Akademik saçmalıkları sergilediğimiz Kakademisyen YouTube kanalımızın 8. videosuyla yeniden birlikteyiz. Dikkatli olanlarınız videolarımın her birinin kendi içinde bir bütün olmakla birlikte bir devamlılık gösterdiğini de fark etmiştir. Bunun için 4. videoda işlemeye çalıştığımız felsefi anlamda farkındalığa bile gerek yok sanırım. Efendim, daha ilk videomda ileride bizi yolumuzdan alıkoyacak dahili ve harici bedhahlarımız olacağından söz etmiştim ya. Aynen öyle oldu ve ilk balık oltaya vurdu. Arkadaşım Profesör Doktor Haluk Harun Duman'ın asistanı Furkan Abir'den yukarıda sizlerle paylaştığım bir WhatsApp mesajı aldım. Tanımayanlar için küçük bir not. Furkan benim doktorantım Nihan Abir'in kardeşidir. Sevgili Furkan, elçiye zeval olmaz diyerek hocası Harun Bey'in benim 4 numaralı videom farkındalığı çok beğendiğini, benden bir de yumurtalık videosu beklediğini kibar bir dille iletiyordu. Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü Başkanı, Yabancı Diller Okulu Müdürü, çalgıcı, türkücü, fıkracı, yayıncı gibi birçok özelliği olan bu çok yönlü kişiliği, yani Harun Bey'i zaten videolarımda tanıtmayı düşünüyordum. Furkan'a hocasının biraz sabretmesini, bayramdan sonra bu özel isteği zevkle yerine getirebileceğimi söyledim. Sevgili dostlar, <laughs> özel istek almıyoruz ama kendi ayağıyla gelen av hiç reddedilir mi? Kendi ayağıyla gelen av derken bana esin kaynağı olan eski Türk Dili Profesörü ve Anadolu Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü Başkanı Mehmet Mahir Tulum arkadaşıma da buradan selam olsun. Onun eleştirel bir yazısının başlığı aynen şöyleydi. O tabii ki eski dilci olduğu için başlığı da öyle atmıştı. Kendi ayağı ile gelir, şikar durur. Yani kendi ayağıyla gelen av. Efendim, Harun Bey yumurtalık videosu hazırlamamı isterken elbette bu kelimenin kaç anlamı olduğu üzerinde pek durmamıştı. Onun amacı kafiye ve mizah yoluyla farkındalık üzerinden beni ve videolarımı alaya alarak değersizleştirmekti. Mizahla ilgilenenler bilir. Kafiye ve cinas yoluyla mizah yapma ilkel ve basit bir yoldur. Ama basit olduğu için herkes tarafından kolaylıkla anlaşıldığından bir o kadar tehlikelidir de. Çünkü herkes kolay anlaşılan sözle ve sözlerle ilgilenirken altında yatan amaç ve nedenler üzerinde hiç mi hiç durmaz. Bu yüzden dostumuzun bu basit gibi görünen, bir şaka gibi görünen bu video isteğini yerine getirmeden önce konuya etiyolojik açıdan kısaca değinmekte yarar var.
Etimoloji değil Harun'cum, etiyoloji. Senin için de yukarıya bir tanım bırakıyorum. Etiyoloji, şeylerin neden olduğu ve şeylerin arkasındaki nedenleri inceleyen bilim dalı. Burada şeyi de felsefi anlamda kullandığımı belirteyim de bazı fukara bilemiyor şeyin niçin kullandığımızı. Yani biliyorsunuz şeyin öyle bir tanımı var. O şey öyle bir şeydir ki her şeyi ifade eder diye. Hayır, biz bunu felsefi anlamda kullanıyoruz burada. Tırnak içinde yani. Konuşmada böyle horon oynar gibi tırnak içinde söylemek hoş olmuyor doğrusu. Felsefe, fizik, psikoloji ve biyolojide birçok fenomenin nedenini inceleyen etiyoloji, Yunanca neden anlamına gelen atia ile, sen müzisyensin Harun'cum, Atiye ile karıştırmayasın sakın. Atia. Atia ile bilim anlamına gelen logos sözcüklerinin birleşmesinden oluşan atiologos'tan geliyor. Yani bunun İngilizce karşılığı etiyoloji. Şimdi etiyolojik olarak bakıldığında Harun Bey'in değersizleştirmeyi nasıl yaptığına bakalım. Harun Bey değersizleştirmeyi ironi yoluyla yapıyor ve farkındalık konusuyla aklınca eğleniyor. Bilirsiniz, değersizleştirilen şey önemsizleşir ve saygınlığını yitirir. Melanie Klein'i bilir misin Harun'cum? Onun Haset ve Şükran diye bir kitabı var. Bak yukarıya kapağını bırakıyorum. Mutlaka onu okumanı tavsiye ediyorum. Orada psikanalistlerin şöyle dediğinden bahsediyor Melanie Klein. Değersizleştirme hasetin belirgin özelliğidir. Freud'un Karakter ve Anal Erotizm adlı eserinde verdiği bilgiye göre ise haset doğumu zor gerçekleşen ve çocuklukta tatminkar bir beslenme yaşayamayan bireylerde sık görülürmüş. Yalnız sevgili dostlar, burada kıskançlık haseti birbirine karıştırmayalım lütfen. Kıskanç elinde olanı yitirmekten korkarken haset kendi istediklerinin bir başkasında veya başkalarında gerçekleştiğini görmekten acı duyarmış. Bu bilgiler mi nereden? Tabii hemen kaynak verebiliriz. George Crabb'ın İngilizce eş anlamlı sözcüklerinden. Şimdi sizleri Harun Bey için hazırladığım video ile baş başa bırakırken videonun aynı zamanda farkındalık testi içerdiğini de hatırlatıyor. Videonun sonunda neden böyle tahriklere kapılıp abuk sabuk işler yapıyorsun diye düşünecek olanlar için de şunları söylemek istiyorum. MimarSinan Selimiye Camii'ni tamamlamak üzereyken çocuğun biri bu minare yamuk demiş ve üstad da bunu duymuş. Hemen minareye halat bağlatmış ve çocuk tamam deyinceye kadar çektirmiş. Kendisine çocuk aklına niye uydun diyenlere bu çocuk büyüyecek ve bu yanlış düşünce de halk arasında yayılacak. Biz şimdi böyle bir şaiayı, söylentiyi önledik demiş.
Biz de bu videoyla dahili ve harici bedhahlarımıza dikkatleri olmaları yolunda uyarırken kendilerini hep önemsediğini söylediğim gençlere de minarenin daima dik ve düzgün olduğu mesajını vermek istedim. Sizlere iyi seyirler dilerken videolarımın devamı için beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, kanal destek hattına da işlenmesini istediğiniz konuları belgeleriyle göndererek destek olmanızı bekliyorum. Yeni bir konuyla bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bu bufalo ları de bereket getirecektir. E piyasa! Hey, hey ya, hey, hey ya, hey, hey ya. Hey ya, hey, hey ya, hey, hey ya. Şeda! Üfle! Oh, yarasın. Güneş yere değdiğinde birer barış çubuğu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine.